Ekonomik sorunlar vatandaşın ruh sağlığını da bozdu. Eczacılarla konuştuğumuzda antidepresan ve sinir sistemiyle ilgili ilaç satışlarında son yıllarda artış olduğunu belirtiyorlar. iki bin on üç yılından bugüne kadar kademeli olarak ciddi bir artış söz konusu. Önemli ölçüde vatandaşın sağlığı e, ekonomik krizin etkisiyle bozulmuş durumda. Aile birlikleri dağılıyor, sorunlar katlıyor. Vatandaş çözümü ilaç kullanarak kendini teskin etmede, sakinleştirmede arıyor. Ruh sağlığı bozulan insan sayısındaki artışın e, ülkemizdeki ekonomik krize doğrudan bir ilgisi var. Sağlık Bakanlığı'na bir soru önergesi vererek bu konulardaki son verileri talep ettim. Çünkü iki bin on üçten başlayarak gelen süreçte bu konuda kullanılan ilaç sayısındaki artışlar verilere yansımış. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında da bu anlamda yurttaşların kullandığı ilaç sayısını ve bu anlamda tedavi görenlerin de sayısının açıklanmasını istedim. Ekonomik kriz arttıkça insanların geçim sıkıntısı dayanılmaz boyutlara eriyor. Çaresizlik içindeki yurttaşlar ruh sağlığı bozuluyor. Hastalanan insanların bu kez de ilaçla tedavi olma süreçlerinde e, umutsuzlukları artıyor. Ekonominin farklı kesimlere yansıması ruh sağlığı üzerindeki olumsuz etkisiyle daha da derinleşiyor. Enflasyon katlıyor, yoksulluk artıyor, yaygınlaşıyor. E, bunun yansıması da doğal olarak insanların sorunlarını ilaçla tedavi yöntemlerinde aramalarına e, neden oluyor. Bu gidişin sona erdirilmesi hem ekonomiyle ilgili hem de insanların yaşamlarında oluşan olumsuzlukları ortadan kaldıracak yaklaşımların e, sağlayıcı bir anlayışla iktidarın politikası üretmesi gerekli. Bu bağlamda artan ekonomik kriz, geçim sıkıntısı, evde kaynamayan tencere, çocukların okul sorunu, yaşam sorunu, aileleri içine düştükleri durumda hasta ediyor.